Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi çok seviyorum. Genel şimdi size bir kahvemi içtim. Sizin için bir fal bakacağım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Beğenmişsen takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir sorunuz varsa ve yorumlardan bana yazabilirsiniz. Kurşun istiyorsan, ne istiyorsan bana yazın. İsminizi de oradan niyetleneceğiz arkadaşlar. Ve şimdi sizin için fincanı gösterdim size. Falcı Anne YouTube'da görebilirsiniz. Sizin için yorumlamaya başlıyorum. Allah'ın izniyle. Görüyorsunuz fincanınızı. Bir kapı önünüz açıktır. İkinci, üçüncü. Çok soru işaretler kafanızda var. Bir de mahkeme kapısı var. İki kişi bir evlilik masasından oturacaklar. Ama bu evlilik masası e, E harfi isminden ve T harfi isminden, Y harfi isminden bir kişi olacak. Kadın olur, erkek olur fark etmez. İçinizden biraz böyle bir ferahlık olacağını gösteriyor. Ve iki kişi birbirine sarılmış, üçüncü kişi kıskanıyor. Belki arkadaşınızdır, belki yakınınızdır, olabilir. Bu yakınınız kimdir? Sanki sevdiğin kişiden hoşlanıyor. Elinizden almak istiyor. Bir de buradan üçüncü kişi aranızda var. Bak gördüğün kadar bir sürü haberler var. En güzel koçlar size haber haber geliyor. Görüyorsunuz. Ve buradan da bir cezaevinden bir kişi sanki yirmi dokuz vakitten Allah'ın izniyle mahkemesi olup çıkacak, yani bitecek bu. Hapistedir şimdi, cezaevinde ama hala e, biraz var zaman. Bir bayandır, kızdır. Sanki böyle siyah elbise üstünden uzun ama kolsuz. Saçları topuzdur. Bu kişi çok üzülmüş bir haber almış. Bu haber onu bayağı üzmüş. Bir de bir bayan gene sanki böyle saçlarını arkaya salmış, iki parça para eline geçecek bir çalışmaktan bu olur. Bu böyle boşuna eline geçmez. Bir de bir aklınızdaki kişi sanki yolunuzu gizliyor, izliyor, kendini size göstermiyor. Arkadaşlar kısa yollarınızda var. Beklenmeden bir miras size gelecek arkadaşlar. Bu miras sizi mutlu edecek. Bu kişinin isminden F, D, U, L harfi olan kişilere, bayan erkek fark etmiyor.
Bir de beklenen bir dosya, bir haber var.
Evet diyor psikolojim bozulmuş, o diyor bozulmuş.
Bu dosya, bu haber gelecek size, çok sevineceksin.
Kimin bozulmamış?
Belki bu kız annesiyle paylaşıyor.
Ha vallahi herkesin öyle ha.
Belki beklendiğin bir atamaktır. Belki beklendiğin bir sonuçtur.
Psikolojik biliyorsun, para varsa herkesin psikolojisi rahat.
Belki beklendiğin bir sevdiğin kişidendir. Çünkü böyle hem okuyor, hem seviniyor, hem annesi de gülüyor.
Vallahi.
Bir de ayrı bir kişi yatak odasına bakıyor. Yatak odası alacak galiba, evlilik hazırlığı başlıyor Allah'ın izniyle. Ama ilk iki bin yirmi altıda yeni başlayabilir. Buradan hem bir kutu hediye gelecek size, on yedi vade ile, hem de bir gül de gelecek size canım. Artık ne zaman?
Ama o millet o tedavi ki dilxweda gerek ew newelî bikesin.
Bir yolunuz var, yurt dışı hayaliniz var. Bu yurt dışı hayali otuz beş vade ile gidebilirsiniz.
Ne olmuş ona, ne niye bu kadar?
Ama otuz beş gün ya da ayın otuz beşi ya da hangisidir?
Ya bir bu kadar şey. Ee, yani
Yani bir otuz beş vakit çıkmış, yolunuz açıktır, çok güzel. Ama zorlukla geçebilirsiniz. Yani zorluk biraz olacak ama gidersiniz. Bir de bir zarif bir bayan. Bayan biraz e, gövdesi aşağı, göğsün aşağısı biraz kaba, biraz kilo ama yukarı böyle zarif. Bir de e, damat da zayıf, uzun boylu. İkisi yan yana durup bir evlilik hazırlığı, yani evleniyor kısacası, bir evlilik gelin damat var. Bu gelin damat iki buçuk ay sonra bir gelin damat oluyor. Bir bayan da bir erkek birlikte bir iş yapıyor. Önce iş böyle yavaş yavaş birbirine ısınıyor. Ondan sonra ilerleme oluyor. Doğrusu desen ateşten barut doğru yan yana durmaz. Bu da doğru bir şeydir. Bir de bir bayan var. Bu bayan sanki oturmuş saçını maçını yapmış, biraz kiloludur.
evet diyor psikolojim bozulmuş, o diyor bozulmuş.
Ama çok böyle yani onun içindeki biraz içi şey değil, rahat değil.
Kimin bozulmamış? Ha vallahi herkesin öyle ha.
İçi karma karışıktır. Bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Psikolojik biliyorsun, para varsa herkesin psikolojisi rahat.
Kısa boylu, kilolu bir erkek çok üzülüyor.
Vallahi.
Bir kişiyle görüşmek istiyor. O kişi görüşmek istemiyor. Biraz göbekli biri, fazla uzun boylu değil, kısadır. Bir de bir bayan gece gündüz ve sanki sofra bezi çırpıyor, yani bir şey yapıyor ya da çamaşır seriyor. Sürekli sevdiğin kişinin yoluna bakıyor. Sanki gelip gidiyor da birbirine teklif etmemişler de. Ama buradan e, yani e, onu gizliyor, sürekli izliyor da.
Ama o millet o tedavi ki dilxweda gerek ew newelî bikesin.
Bakıyor acaba geldi mi, gelmedi mi, nerede kaldı?
Ne olmuş ona, ne niye bu kadar?
Çok merak ediyor, gözü yoldadır.
Ya bir bu kadar şey.
Buradan bir bayandır.
E, dedi anne
Bu kız köklü zengindir. Köklü zengin ama gözü arkada, gözü sevdiğim bir kişidendir arkadaşlar. Bir de iki kişi karşı karşıya konuşacaklar. İkisi birbirinin içini rahatlatacak, birbirini eleştirecek. Ondan sonra bu karardan sonra, bu toplantıdan sonra yeni birlikte bir yola gidecekler arkadaşlar. Şimdi bir erkeğin elinde bir kazı var, yani kürek var. Bu küreği sanki yeri kazıyor. Bir e, hazine bulmaya çalışıyor ya da bir define ile uğraşıyor olabilir. Bir erkek askere gidecek, kendini hazırlamış, hayırlı gidip gelecek ve bir de sevdiği kişi geride kalıyor. O geride kaldığı için çok fazla üzülüyor. Üzülmene gerek yok, sevdiğin kişi evlenmez. Seni bekler, rahat ol. Yani böyle kafana takma, bazılar beklemiyor. Aileler veriyor. Yoksa inan ki kadınlar çok sadık, yüzde doksan beş.
evet diyor psikolojim bozulmuş, o diyor bozulmuş. Kimin bozulmamış?
Yani diyeceksin gene kadınların tarafını tuttu.
Ha vallahi herkesin öyle ha.
Herkes değil, erkek de herkes değil. Bütün parmaklarımız bir değildir yani.
Psikolojik biliyorsun, para varsa herkesin psikolojisi rahat.
Güzel kızımız bir nişan katı giyiyor. Şanslı bir dönemi başlıyor.
Vallahi.
altıncı ayda yeni gelecek seneye. Yani iki bin yirmi altı. Buradan bir mahkeme var. Bu mahkeme e, sanki yirmi üç vadeyle oluyor. Ama bu mahkeme olumlu geçecek Allah'ın izniyle. Bir bebek haberi var. Sanki yeni gün doğuyor. Ve buradan bir maddi durum, e, deve kuşunuz kapıda, bir maddi durum elinize düşecek.
Ama o milleti ev tedavi ki dilxwada gerek ev neveli bikeçum. Ne olmuş ona, ne, niye bu kadar?
Çok iyi bir hanımefendi ile tanışacaksın.
Ya bir bu kadar şey.
Bu hanımefendi değerli bir kızdır. Beli incedir, narindir, beyaz tenlidir ve saçı da kapalıdır, açık değil.
E, dedi anne
Arkadaşlar biri size bir hediye veriyor, erkektir. Bu hediye ödül gibi, yani takdir gibi sanki düşün. Bu hediyeyi tutacaksın ve seni davet edecek bir yere. Bu erkek çok efendi biridir de. Bir erkeğin, sanki bir erkeğin kalbini çalmışsın canım. Bir de biri yardım ediyor, sanki giyiniyor. Bir bayan da üstünü giydiriyor, yardımcı oluyor. Bu sevdiğin kişi de bir buluşmadan sonra belki yasaktır, belki gizli buluşuyor olabilir. Ama böyle, buradan böyle bir hırsızlık olayı olabilir arkadaşlar. Hepiniz cebinize dikkatli olun. E, sanki bir bayandır, kızdır, nedir? Sanki bir erkekten bir şey çalacak. Yani maddi durumda cüzdan çalacak, telefon çalacak. Bir hırsızlık olayı var. Bir de vefat eden bir kişi var.
evet diyor psikolojim bozulmuş, o diyor bozulmuş.
Allah rahmet eylesin, vefat etmiş olabilir.
Kimin bozulmamış?
Ya da yeni vefat edecek olabilir.
Ha vallahi herkesin öyle ha.
Yaşlı biridir, orta yaşlı bir kişi var.
Bir kadın o kadar kızını düşünüyor ki nereye gidersen sürekli peşinden, onun hayatından, hayalinden bu var, başka bir şey yoktur.
Psikolojik e, biliyorsun para varsa herkesin psikolojisi rast. Vallahi.
Buradan da sanki biri bir mendil eline almış, gözyaşını siliyor, bu da bayandır. Bu bayan aynanın karşısına çıkıyor, eskisini şimdi kendini görüyor, sanki tanımıyor, çok üzülüyor. Acaba ben miyim bu? Arkadaşlar Kapadokya'ya gideceksiniz. Ama on beş tatilde ya da bu tatilde belli değil.
Ama o millet ev tedavi ki dil xweda gerek ev neveli bikeçu ne olmuş ona ne niye bu kadar ya bir bu kadar da şey.
Hangi gün gideceksiniz belli değil. Buradan on vade görünüyor. on gün ya da on saat, on hafta gelecek seneye de olabilir. Bir kadın hastadır, orta yaşlıdır.
E, dedi yani
Bu grip olmuş, salgındır, geçecek, iyileşecek. Korkmanıza gerek yok, anne gibi ya da e, kayınvalide gibi biridir. Biri sizi uzaktan izliyor, böyle size dertli dertli bakıyor. İkiniz ayrılmışsınız ama bu erkek sizden vazgeçmemiş ve kendisi de gitmiş. Yani isteğiyle o demiş, tamam hadi senden vazgeçtim. Buradan gördüğüm kadar bir ev sahibi olmak istiyorsunuz. Allah'ın izniyle ev sahibi olursun ama bu ev müstakil gibidir. Ya teras katıdır ya da müstakildir. Çünkü pek belli olmuyor. yirmi vade ile bu ev sahibi olacaksınız. Bir ev isteyenler, ev arayanlar, evi düşünenler. Ve bir kadın bir erkek de birbirine saldırmış da sanki böyle saldırıya geçmiş. Ama sonra yavaş yavaş uzlaşmaya çalışıyorlar.
Mehmet diyor psikolojim bozulmuş, o diyor bozulmuş.
Buradan da gördüğüm kadar aşıksınız, biri de size aşık.
Kimin bozulmamış?
İkiniz birbirinize sanki böyle deli divane gibi aşık olan iki kişi var.
Ha vallahi herkesin öyle ha.
Bu iki kişi aşıklar gerçekten birbirine düşkün.
Psikolojik biliyorsun para varsa herkesin psikolojisi rahat.
B,
Vallahi.
N, A harfi isminden olan bir sürü aşıklar var. Arkadaşlar biliyorsun geneldir, herkes için içinden bir şey var. Orta boylu biri sizi izliyor ama daha cesareti yok size açılsın. Bir de bir kız oturmuş böyle elini çenesine koymuş bir sandalyededir.
Ama o millet ev tedavi ki dil xweda gerek ev neveli bikeçu ne olmuş ona ne niye bu kadar ya bir bu kadar şey.
Güzel bir elbise giymiş ama çok düşünceli, çok dalgın. Ve bir de bir erkektir, gidecek kısa boylu. Bir kadın sırtını tutuyor, diyor gitme, yanımda kal.
E, dedi yani
Bir yolunu değiştiriyor bu bayan, e, hem e, yolunu değiştirecek hem kendini değiştirecek bir durumlar var. Damla damla mutlu olacaksın ve hızlı düşünme.
Bir de her şeyi sanki böyle sürekli tekrar tekrar aynı şeyi söylüyorsun. Bir şey ayağına dolanmış sanki. Böyle ipler karışıyor ya. Aynen öyle olmuş arkadaşlar. Birçok da tasa yapıyordun. Biri sanki size kışın e, sıcak görmesin, yani e, soğuk görmesin, kışın da sıcak görmesin, böyle size pervane oluyor ve üstünüzden böyle şemsiye oluyor. Ayın yirmi birinden hangi aydır? Çok güzel bir kişiden haber alabilirsiniz. Yani aklınızdaki bir kişi. Gene başka biri de bir ev bakıyor. Bu ev bakan ya ev değiştirecek, taşınacak kiracı ya da alacak.
Evet diyor psikolojim bozulmuş, o diyor bozulmuş.
Ama bu üç katlı bir bina, tek üç katlıdır.
Kimin bozulmamıştı?
Arkadaşlar derece derece yükseleceksin.
Allah herkesin öyle ha.
Aniden olmaz. Çünkü böyle aniden bir öyle bir şey yok.
Psikolojik e, biliyorsun para varsa herkesin psikolojisi rast.
Bir bayan oturmuş, saçları topuzdur, siyahtır saçları. elli yaş var ya da yok.
Vallahi.
Yani kırk sekiz yaş, kırk dokuz yaş ama çok üzgündür. Çünkü yıkılmış tektir. Sanki çocukları ondan uzak ve yapayalnız. İki haber alıyorsunuz. Bir kişiyle bir çayı da içiyorsun. O sıradan iki haber alıyorsun. Buradan yarın güneşin böyle e, aydınlık yarı da bulutlar arasından. Yani bir türlü istediğinize ulaşamamışsın.
Ama o millet ev tedavi ki dil xweda gerek ev neveli bikeço.
Bir erkek biraz saçları keldir, yoktur saçları.
Ne olmuş ona? Ne niye bu kadar?
Burnu sivridir, gözleri de çekiktir.
Ya bir bu kadar şey.
Ama biraz yaşlı, altmış yaş var.
E, dedi yani
Biraz fazla güvenmeyin arkadaşlar kimse. Buradan da ağacınız çiçek açıyor ama kök salmamış. Yani pek fazla köklü biri değil, sağlam biri değil. Bir tilki gibi dönüp dolaşıyor. Ve biri de psikolojisi alt üsttür. Çok psikolojik bozukluğu yaşıyor. Tez bir haber alacaksınız aniden. Böyle yani hemen böyle bir artık gündür, saattir, nedir çabuk bir haber sizi bekliyor. Allah'ın izniyle bu haber de istediğiniz haberdir. Bir erkektir, bir şey sizden saklıyor. Sanki arkana koyuyor, saklıyor. Ama sizin için saklıyor, sürpriz yapacak. Biri de sizinle barışmak isteyecek, haber gönderecek. Ya telefondur, ya mesajdır, ya bir haberdir. Yani size gelecek. Bayanlar, iki tane düşmanınız var. İkisi de yılan gibi birbirine kıvrılmış. <clears throat> Bu yılanlar iki arkadaştır.
evet diyor psikolojim bozulmuş, o diyor bozulmuş.
Birbirine sarılmış iki kişi var, güvercin gibi.
Kimin bozulmamış?
Resmen. Bir de böyle bir kendine güvenmiş bir erkek var.
Allah herkesin öyle ha.
Gözü sizin üstünüzde.
Psikolojik e, biliyorsun para varsa herkesin psikolojisi rast.
Ve buradan sanki bir küçük böyle şifreli bir çanta açıyorsun.
Vallahi.
Ama içinden dolu paradır. Allah'ın izniyle bolluk bereket bir kişiye var.
Bir de buradan bir dilekçe yazacaksın, bir yere vereceksin. Ee, buradan dört kapı önünüzden açılmış. Biraz karmaşıktasın. Ama hayırlı kapılar açık yani. Buradan dualar sizi koruyor arkadaşlar. İki kişi yan yana durmuş, biraz dedikodu yapıyor ama ikisi de bayandır.
Ama o millet ev tedavi ki dilxwada gerek ew newelî bike ne olmuş ona, ne, niye bu kadar?
Bir yere gideceksin, vapurla bir karşı karşıya gideceksin, hangi yer?
Ya bir bu kadar şey.
Artık ya da bir vapurla seyahat edersin ya da gezi yaparsın ya da bir yere gidersiniz.
E, dedi yani bazı şeyler var insan anlatamıyor biliyor musun?
Çoktandır <clears throat> bir kişi bir mahkeme oluyor ama doğru dürüst eksiklik var. Dosya eksikliği var. Bu şimdi hepsi doğru ortaya çıkacak. Ya bir şahit olacak ya da bir kişi. Şimdi tabağınıza bakalım. Tabağınızda boşalsın bakalım ne var. Ona göre Allah'ın izniyle size bakmaya çalışacağız. Ha, hepsi döküldü. Görüyorsun, bitecek Allah'ın izniyle sıkıntılar. Ay doğacak.
Ama
Görüyorsun.
bilmiyorum.
Buradan bir de bir normal telefon size gelebilir. İş telefonudur ya da işten ilgilidir. Çünkü normal sanki böyle dükkan eski zamanın telefonlarıdır.
Ben Pırme de dedim neden ne derdi var? Ben gerçekten o kadına da telefonumu nasıl bulayım?
Göz aydınlığınız var. Bir de biraz önce demiştin, o mahkeme güzel geçecek.
Ben ona da söyleyeceğim. Bunun bir şey var, benden gizliyorlar.
Yani senin içinden bir türlü çıkarmadığı bir kişi var.
Çocuğum neyi var?
Belki birbirinden uzaklaşmışsınız, belki evlenmişsiniz, belki her şey bitmiştir.
Çok kötü, böyle normal bir şey değil, sen inanma.
Ama arkadaşlar hala içinizde duruyor.
Yani bir kötü bir durumda.
Buradan da gördüğüm kadar iş değişikliği yapacaksınız.
Bu çocuk yani az kalmış aklını yitirecek gibi.
Ya da tayin olur, atamak olur, iş değişikliği, şehir değişikliği olabilir arkadaşlar.
Ben konuştum. Sen bilmiyorsun nasıl şey oldu tepkisi. Bu sadece istiyorum yalnız kalmak.
Kalbindeki kişi, hissettiğin kişi, o da seni hissediyor.
Hiç kimse bana bir şey demesin.
Çok sevinç yaşayacaksın.
Yalnız kalayım böyle.
Evinizden bir aile, H harfi, T harfi, J harfi olan iki kişi çok birlikte mutlu olur.
İçine kapanmış. Hiç kimseyle görüşmek istemiyor. Dedi senden de kaçıyorum, evden de kaçıyorum.
Ya su isminde ya isminde, bir kadın bir erkek.
Hiç kimseyle temas konuşmak istemiyorum.
Buradan sanki böyle bir kapının ağzındasın ama içeri girmeye cesaretiniz yok.
Bu nedir kurem?
Yani o kapıyı çalacaksın ve gideceksin. Kendinize çok iyi bakın.